Safevi Şahı birinci Abbas bin beş yüz doksanda Osmanlılarla antlaşma imzaladıktan hemen sonra şahlığın idari ve askeri yapısında köklü değişikliklere gitti. Osmanlı örneğini izleyen şah, idarede Türk emirlerin nüfuzunu kırarak Kapıkulu ocakları da benzer, doğrudan şahsına bağlı bir askeri teşkilat kurdu. Gürcü, Çerkez ve İran Ermenilerinden müteşekkil bu ordunun neferlerine Osmanlılarda olduğu gibi kul, subay kademesinde olanlara ise Kullar Ağası ismi verildi. kırk bin kişilik düzenli bir orduya tekabül eden bu kuvvet, tüfekçi piyadenin yanı sıra süvari ve topçu bölüklerinden oluşuyordu. Şah Abbas ordusundaki top sayısını arttırmak için batılı uzmanlarla temas kurdu. bin beş yüz doksan sekizde Essex Kontu'nun elçisi olarak İran'a gelen Shirley biraderlerin Safevi ordusunun modernizasyonunda önemli katkı sağladığı rivayet edilir. Bununla birlikte on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Osmanlı, Safevi ve Hint ordusundaki yabancı uzmanların etkisi sanıldığı kadar fazla değildir. İran kaynaklarının Osmanlı müverrihlerine benzer şekilde Kızılbaş aşiretler olarak isimlendirdikleri göçebe kitlelerin siyasetteki rolünü dengeleyen Şah Abbas, eyaletlerdeki yerli halktan reislerine binbaşı denilen tüfekçi kıtalar topladı. İsfahan bir kültür ve idare merkezi olarak önem kazandı. Şah Abbas'ın daimi birliklerinde olduğu gibi Safevi gündelik hayatının temel konuşma ve anlaşma dili Türkçeydi. Safevi Sarayı bunun yanında Türkçenin bir edebi dil olarak büyük değer kazandığı bir sanat merkezi haline gelmişti. Azılı bir Osmanlı düşmanı olan Şah Abbas, Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü kırmak için birçok yönteme birden başvurdu. bin altı yüz üçte savaş ilan etmeden hemen önce müttefik arayışına çıkarak Avusturya Sarayı'na bir sefaret heyeti gönderdi. Bayat Hüseyin Ali Bey ve Sir Anthony Shirley başkanlığındaki heyet bin beş yüz doksan sekizde Hazar Denizi üzerinden batıya gitti. Rumlu Deniz Bey ve mahiyetindekilerin teşkil ettiği ikinci bir heyet, Osmanlı Devleti'ni doğu ve batıdan aynı zamanda sıkıştırmayı planlayan Şah'ın tekliflerini Habsburglara sundu. Batı saraylarında istediğini bulamayan Şah Abbas, Rus çarına Şirvan ve Gürcistan'a ortak sefer düzenleme teklifinde bulundu. Özi yani Dinyeper Kazaklarını Osmanlılara karşı kışkırtmaya çalıştı. İngiliz tacirlerle yakınlaşan Şah Abbas, Karadeniz'in kuzeyini takip eden yeni bir ticaret yoluna destek vermek suretiyle Osmanlıları Doğu ticaretinin zenginliklerinden mahrum bırakmak istedi.
İran'ın başlıca ihraç malı olan ipeğin Tokat ve Halep'e sevkiyatını engelledi. Osmanlı hazinesine doğrudan darbe vurmak istedi. Basra'da kurdurduğu Bender Abbas sayesinde ipeği doğrudan batılı tacirlere ulaştırmayı denerken Moskova üzerinden geçen yeni bir ticaret yolu açtı. Bununla birlikte Osmanlı başkenti Safevi topraklarına bakır yollamayı keserek Şah'ın bu abluka projesini daha başlamadan bitirmiş oldu.